Epic Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Alperen. <laughs> Lan çıkın.
<laughs> Yanlış pozisyonda yakalandık.
Lan biri dibe kazıyor.
Kazamıyorum.
Ben Alperen, bunlar Oğuz ve Kaan. Kaan. Gene krolaştım ya. Kaan.
He.
Dibe mi kazıyorsun hala? Gelsene.
Kazamıyorum. Beni çıkarsanız şuradan.
<laughs> Mağara yaptı.
Millet videonun başında şeye uğradı lan. Gazabımıza uğradı. <laughs> Hepimiz aynı çukurda ne yapıyorduk?
<laughs>
Neyse hadi.
Talihsizlik.
Başlayalım.
Şimdi geçen bölümde videoyu burada bitirmiştik. Köyü yağmalayacaktık. Gençlik, size 30 saniye, hadi yağmalıyoruz.
Buğdaylar benim.
Ha tamam. Hop. Hop. Bu arada co-op seriler biraz talihsizliklerden dolayı gecikmişti. Artık döndük. Tam gaz buradayız ve bip. Yani.
Bip ne lan?
Şey işte. Biplemeye üşendim ya. Render'da bipleyeceğim de falan. Küfredecektim, etmedim.
<laughs> Dijital bip ha?
<laughs> Organik bip.
Ya öyle bir şey diyecektim de dijital aklıma geldi.
<laughs>
Neyse çakmak var mı hadi. Yakalım köyü.
Çakmak bende yok.
Yakarım lan burayı.
Eve nasıl gideceğiz?
Yakarım bu gezegeni. Lan toprakları niye kırdınız?
Ya senin de toprakla ne fantezin var abi?
<laughs> Oğlum toprak. Woo! Ah. Cevizleri ezdim.
Eve nasıl gideceğiz?
Hızlı koşamıyorum.
O
Çünkü açım.
al şunları olsun.
Ya taşları zaten atacağız Alperen.
Bana
Hiç taş falan verme.
Taşları atacağız da dur, kaktüsün üstüne oturmam lazım.
Evi taşıyacağız bu arada.
Ha, bu bölümde amacımız ne? Amaçlı oynamaya karar verdik. <laughs> Konulu film gibi oldu bu da. <laughs> Evden taşınacağız, evi yakacağız. Sonraki bölümde sonra ev taşınırız herhalde. Kaktüse oturdum resmen.
Vay Kaan nasıl güzel oldu lan bura.
Gençlik bana TP olun.
neresi?
Evde misin?
Aha. Yatakları alıyorum.
Yataklar dize kadar.
Gelin yatak. Gelin yatak.
Yatak.
Alperen gel bize kadar.
Ya of ne bu lag ya.
Alperen'e bir şey göstereceğim.
Kasıktan dize kadar.
Oha lan. Sakin olun. Bu halka açık bir video. Herkes izleyebiliyor.
Ne? Public
Oo.
Şşt, copyright'ı yiyeceğiz Kaan.
Alp.
Adam Lady Kağan ya.
<laughs> Komik gülüm.
Abart.
Ya benim sandığımdakileri niye alıyorsun Kağan?
<laughs>
Üstünde olsanın sandığı yazmıyordu, ne yapayım?
Neydi lan o şey?
Obsidyenleri al.
Mavi sandık mıydı? Mor sandık mıydı?
Ne sandın lan?
Hayır, mor inek.
Oğlum bari şu yumurtaları alalım da diğer evde bir yumurtayı ama iki tavuk yetiyor bize zaten değil mi?
İki tavuk yetiyor evet.
Hayır. Bence yetmiyor.
Yumurtaların tavuk çiftliği yaparız da. Koyunlar şey ya. Şerefsiz çok yaşa.
Çok çok <laughs> şerefsiz çok.
Şey korunlar şerefsiz.
Şerefsiz çok yaşa.
<laughs> Anladınız işte lan tamam.
<laughs>
Şey
Alperen kovayı bana ver.
Kovalar bendeymiş ya.
kovalar sen Oğuz'da. Bak.
Oğuzhan kovayı bana ver.
Hayır verme Oğuz. Gene lav atacak ortalığa.
Yok vermem bu sefer.
Lan kovasız olmuyor oğlum, verin lan.
Oğlum şey ne diyecektim, bir şey diyecektim ben. Sandıkları siz boşaltıyorsunuz tamam mı?
Maçlar da başlayacak, az kaldı.
Ne maçı lan? Ciddi soruyorum.
Lan ne maç olacak Süper Lig maçları?
Ha, unutmuşum.
Türksel Süper Lig.
Süper Toto abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Reklam olmasın diye yapmıştım.
<laughs> Hiç reklam yapmadım.
<laughs>
<laughs> Bir de kıvırıyor. Oğlum oradan sana gelmez o. Önce bir şurayı kırsana.
Bak <laughs> şerefsiz de bak. Vay anasını sayın seyirciler.
<laughs> Gerizekalı. Kendi altını kazdı adam ya.
Lan sen kazdın benim altımı. <laughs> Şerefsiz.
O obsidiyenin üstünde duruyordun ne güzel. Niye kırdın? Hadi bir daha kırsana.
Al. <laughs> Diye bir şey mi olacak?
Hadi yatalım da gündüz <laughs> erkenden yola çıkacağız.
Yolculuk var.
Vay tavuklar çıkabiliyor lan. Bak var bu tavuklar.
MLG tavuklar. Oğlum sandıkların hepsini aldınız mı?
Lan tavuklar zaten işimize yaramayacak. Kağan. Katliam yapalım.
Hayır yapma. Dur.
Ya
<laughs> İçeri giremiyorum.
Lan dur.
tavuklar da gelecek görüyorum ben. Yazık hayvanlara, öldürmeyin.
Ya Kağan bir çekil. Lan.
Fırınların içinde bir şey bırakmadınız değil mi? Ha, kömür bırakmışsınız.
Ya, civcivi de öldürdüm lan.
Aa! Beyler bütün itemlar yerde. <laughs> Çabuk al.
<laughs>
<laughs> Onları çabuk al.
Zombiler gelip kapışıyormuş aşçılar.
İşte bu evden taşınmamın sebebi işte.
<laughs>
Lan boğuluyorum, ne oluyor? <laughs> Nerede spawn oldum lan, boğuluyorum.
Şurada obsidyenler var.
Bu...
<laughs> Boğuluyorum diyor.
<laughs> Kurtaran yok mu?
Oha nasıl bir lag varsa. Space sudan çıktım eve geldim. Hemen evin altında ne var?
Oğlum ben ışınladım. Sorun.
Ha. <laughs> Sağ. Lan oğlum bütün itemlar yerde la.
Bir dakika, ben yatakları kırdım. Nereye yatacağız?
Bütün itemlar yerde diyorum top.
Kaan atıl sen.
Ya bütün itemlar yerde.
Lan.
Adam troll.
Sinirlenmeyeceğim.
Ya salak bütün itemlar dedim sandıktaki hepsi her şey. Altınlar.
Bütün itemlar.
Oğlum al işte, bizde inventörde yer yok.
Nasıl alacağım ben? Dağılmış hepsi.
<laughs> Adam sorunlu ya.
Oğlum çok dağınık etraf. Ayrıca karanlık.
Kaan odanı topla.
Yap sıçayım artık, espri yapmayın ne olur.
Lan kartopu buldum.
Lan diyene bak ya.
Ne lan ben espri yaptım mı güzel espri yapıyorum ne yani.
As. As. As.
<laughs> Ken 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 ken.
Git.
<laughs> Anladın sen onu.
Lan biri sandığı gene bozmuş lan, gider ayak insafsızlar. <laughs> Hangi it yaptı onu?
<laughs> Oha, yarısı bozulmuş lan.
Oha. <laughs> Kaan sandıkları bozduk.
Hadi ne yapıyoruz?
Sandıkları kırmamız lazım. Benim gözüm kaldı. Lan lan yaktım yanlışlıkla. Ha tamam. Elimde çakmakla açıyordum sandıkları.
Ay.
Yanlışlıkla yeri yaktım. Dur.
Of.
Boom. Headshot.
Keskin nişancılık da.
Sakin. Yaprakları alayım mı lan?
Skeletonlar ortalıklarda dolaşıyor.
Ben sandıkları alıyorum, orada uğraşmayalım.
Beyler.
Oh, bu ne lan?
Üst katta item. Oha, tavuklar ne yapıyor lan?
Ne yapıyor?
Balkon fantazisi yapıyorlar.
Bir şeyler. Ah, creeper.
Sandığı bana at. Sen de yer kaplamasın Oğuz.
Ha?
Sandıkları bana at. Sen de yer kaplamasın. Bende sandık var ya. Hepsini bir arada koyunca. Hah.
Al şunu.
Bu ne lan? Alamıyorum. Bende hiç yer yok. Gençlik. Yatıyor muyuz?
Durun biraz level kasalım lan hazır.
Siz azıcık disconnect olun lan. Şey sabah olsun diye. Adam ne yazmış ya?
Al. Kılıcıma ne oldu? Oha, kılıcı kullanırken yanlışlıkla attım yere. Elimden kaydı kılıç.
Ah.
Ha Alperen.
Ha.
Alperen.
Ha.
Kick alkol lan.
Ya oğlum bir çıkın da uyuyalım lan. Ya da ha tamam neyse.
Tamam lan. Yatak koy.
<laughs> Parantez açmayı unuttum.
Kendim oynuyordum single Minecraft.
Ha.
Skeleton şeyi öldür.
Lan eve creeper getirmiş.
Aa!
Aa!
<laughs>
Adam merdivenden çıkartmış ya.
Ay.
Lan korktum lan, baya Amerika'da hissettim kendimi.
Meşaleleri kim koydu abi bu ortaya?
Lan yarım canım var. Yarım.
<laughs> O orada bir tane daha creeper var. Oğuz çabuk çık.
Çok güzel oldu ya.
Ya
Vallahi gidiyordum.
Oha, burada niye bu kadar item var?
Ya beni niye kilitliyorsun ya?
dur lan 2 dakika. Şey. Ya oğlum 2 dakika çıkın. Tek yatakta yatınca şey siz olmayınca uyunacak işte. Ben çıkayım dur. Kaan sen de çık.
Ya yatakları koysana.
Yatak kalmadı. Creeper yedi hepsini.
Aşağıda o zaman aşağı atlayalım hadi.
Hadi atla. <laughs> Top.
Benim yarım canım var.
Ya. <laughs> Ya.
Ben uyuyacağım hadi.
Ya 2 dakika çıkın abi. Ben çıkayım ya da biriniz yatın.
Tamam hadi ben çıktım.
Of.
Ha tamam. 5 saniye bekleyin sonra lan geri girdi ya. <laughs> Ya Kaan.
Ya hadi abi.
Ha tamam uyudum. Girin girin. Şimdi ne yapıyoruz? Evi ateşe veriyoruz mu?
Oğlum yatakları da almamız gerekiyordu ya.
Bir tane yatak kaldı. Creeper. Oo.
Oğlum yatak.
Oo.
Creeper patlayınca bozulmuyor ki.
Bir tane yatak burada kalmış. Beyler.
Kim yakıyor evi?
Ben yaktım.
Of, <laughs> kan gidiyordu.
<laughs> Kaan Creeper'la çeşitli ilişkiler.
Oha, ileride Enderman var.
Ay çok. Bak elinde bir şey taşı.
Ev yanıyor lan.
Lan ben yanıyorum.
Ya.
<laughs>
Ev değil ben yanıyorum lan.
Ev de yanıyor.
İmdat. Aaaa! Tamam. <laughs>
Ya benim itemlar gitti, sen ne diyorsun?
Bir ev taşıyamadık. Ruhsuz herifler.
Oha benim itemları alıyor. Bu senin mi?
Ya bunlar benim. Ya ne yaptın?
Al şunları da.
Ya of.
Al lan. Bir şey yapmadık. <laughs> Adam aç ya.
Ah.
Açım ben ya.
Yok.
Benim düştüğüm yer nerede acaba?
Oğuzhan bak.
Ya.
Oh. Oh yeah. Buldum.
<laughs> Oğuzhan baktıkça doyarsın hadi.
<laughs> Bende 6 tane var.
Çiğ çiğ yiyor gerizekalı bu çocuk ya.
Ne yiyor lan?
Sana ne?
Tavuk etlerinin hepsini yedi çiğ çiğ.
<laughs> Aç. Adam aç.
Hayır gerizekalı ya, yemedim. Salak bir tane var. Isırıp bırakıyor.
<laughs> Yarın bırakma o zaman. Ya hadi gidelim artık.
Hadi gidelim. Oğlum ev şaftı kaydı lan evin.
Vallahi sinir oldum ya.
Tavuklar nerede?
Bak bak. Assassin's Creed. Of. Binanın üstünden atladım. Skeleton'a.
Neredesiniz?
Bu arada Oğuz şeyini değiştirdi, skinini. McTavish olmuş. İbretlik tam.
Neredesiniz?
TP ol gidiyoruz öyle. Ben Oğuz'a TP'lendim, koşuyorum arkasından. Aa tavuk. Yumurta. Şimdi mağarada yaşayalım mı lan? Cidden bak.
Koyuna bak.
Oğuz mağaraya girelim mi? Ev yapmaya.
Mağarada mısın sen oğlum?
Kaptan mağara adamı.
Kaptan mağara kadını. <laughs>
<laughs> Yok artık.
O.
O şaf.
Oo, inekler var burada, gel. Neredesin? Yine ayrıldın ya.
Kaan'ın arkasındayım.
Oradan çekil.
İnekleri keseyim mi?
Hayır.
İnekleri kes lan işte, ne olacak? Yemek çıkar.
Kesme. <laughs> Onlar bizim ineklerimiz.
Alamıyorum.
Orada bir inek var uzakta. Oha inek çiftliği.
Yapma, inek çiftliği yapacağım, kesme. Al, hepsini kesiyor top.
Lan kovayla süt sağ bunlardan, bırak lavı. Süt içecektik Oğuz.
Aa doğru.
İnek bulacağım diye bir tarafımı yırtıyordum.
Dur dur. Kova var bende.
3 tane kova var. Üçümüzde de bir kova. <laughs> Sütü.
Süt içip yatalım.
Hadi lan. Gelsene. Yalnız bir ev yapmamız lazım. Şimdi <laughs> oha. Adam inekleri kötü yola düşürmüş.
Alperen ama Kaan nereye götürüyorsun onu?
İnekler kötü yola düşmüş.
İneklerimi yarı yolda kestiniz.
<laughs> Süt sağ. Lan kesme süt sağ.
Hop işte.
Bu ne?
Ver lan. Ver abi ver.
Bana da ver lan.
<laughs> Gene hadi fantazi.
Oo, domuz da bulduk.
Yakında akşam olacak, öleceğiz.
<laughs> Bana da öyle geliyor.
Vallahi bir ev yapalım. Sahile mi gidelim lan?
Gidelim.
Şu toprağı yapabiliriz aslında ya.
Evi yapıyorum beyler, gelin.
Yap. Biz de yardıma gelelim.
Adam akıllı bir yere yapın da.
İşte burası ova işte. Dur, map yapabilir misin Oğuz? Sen niye saat yaptın anlamadım ki.
Saat <laughs> yaptım yani. Nedeni yok.
Adam bir de inventory'e almış. Bırakmıyor. Versene eşyalarımı diye bağırıyor.
<laughs> Versene saatimi. Oo, mağaraya bak.
Ya Kaan sen ne yapıyorsun benim? Gitmem lazım.
Ev yapıyorum salak.
Şş, <laughs> beyler evi buraya yapalım.
Nasıl ev lan bu?
Mağara var.
Ben yaptım.
Hayvan gibi mağara var.
Ben ev yaptım.
Neyse evin yanında zaten mağarada.
Yaptığı eve bir baksana Alperen. Şuna ev diyorsan.
Genel ev mi yapmış?
<laughs> Vallahi genel bildiğin ev yapmış bu.
Ne yaptın lan? Kapını kırarım mantarla. Bu ne lan? Bildiğin kulübe ahır lan bu. <laughs>
Ahır bile denmez lan.
Ne yaptın Kaan?
Şuna bak. Köpek kulübesi şeyi gibi.
<laughs> Adam.
Of, daha geçmeyi bırakın da akşam olmadan yapalım şu evi.
Ya gelin şu o şeye yapalım ya. Şey olan var mı?
Yok.
Şey oğlum.
Of.
<laughs>
Neyi?
Kürek. Şurayı düzlesin.
Yok ki.
Ya bende bayağı odun var. Alın şu odunlardan. Alsana Oğuz.
Alın lan.
Eve başlıyorum gençlik. Şöyle.
Oğlum kürek attım, alsanıza.
Burası hiç güzel değil bence. Kumsalda daha güzel oluyordu. Çölde. Çöl mü orası?
Sen kumsal mı bıraktın lan? Aç.
<laughs> Adam cam yapacağım diye Minecraft'ı tüketti. Bilgisayar bile isyan ediyordur bence.
Bu seed'de sent falan kalmamıştır valla.
Tamam lan, sakin olun, yeter bu kadar.
Bunun da toprağa karşı bir alerjisi var.
Ya <laughs> Kaan yapmış. Kaan ne biçim koyuyorsun?
Ya
Lan iki kat yaptı duvara herif.
Duvar ayı. Duvar ayı ne lan?
kaç dakika oldu?
Duvar işte.
Kaç... Ne dedim ben ya?
Sanırım 13 dakika oldu video.
<laughs> Kaç dakika oldum dedim lan.
Dur videoyu durdurup bir bakayım mı? Kaç dakika olmuş?
Hayır. Niye durduracaksın?
Şeye neyse dur, durdurmadan bir bakayım. Evet şuraya giriyorum. Bakalım. Kaç dakika oldu yazmıyor şerefsizin.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Neyse. Durdurup bakmam lazım. Bir durdurayım, evet.
Geldim.
Evet video 19 dakika 20 dakika olmuş. Önceki evi yaktık falan. Sonraki bölümde hemen şimdi çekeceğiz. Bu evi yapışımızı göreceksiniz. <laughs> Yapışımız derken yani. <laughs> İnşa edişimiz. <laughs>
<laughs> 4 kişi.
Ya hep böyle oluyor lan. Of.
Yamuk yapmışsınız ayrıca.
Neyse, sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.